He illallah demediğim zaman o Allah'a karşı kendi hükümlerini koyanlar sahte ilahları Allah'a karşı tayin etmiş oluyorum. Tercih etmiş olurum. Ama he illallah dediğim zaman Ya Rabbi sana karşı kendi hükümlerini koyan sahte ilahları reddediyorum. İnkar ediyorum. Onları yalanlıyorum. Ve kabul etmiyorum diye onun için he illallah diyorum. Yani la ilahe illallah. Ben bunu söylüyorum. He illallah diyorum. La ilahe demiyorum. Yani sahte ilahları reddediyorum. Kabul etmiyorum. Kitap düşmanları, katilleri, 750 bin katil, alimin katilleri ve insanlık katili, peygamber katillerini reddediyorum. Kendi hükümlerine, Allah'ın hükümlerine, Kur'an-ı Kerim'e karşı koyanlar, onları reddediyorum. Onları kabul etmiyorum. Onlar katildir. Onlar cehennemin ehlidir. Onlara tabi olanlar, onlara yüz çevirip, küfürlerini işitip de yüz çevirenler, işte hepsi suç ortağıdır. Bunların hepsi suç ortağıdır. Bırak işini. İşte onlar hep katildirler, hep insanlık suçunu işlemektedirler. Onlar da yarın ölecek ve bu toprağa gidecekler. Onlar gidip Atatürk'ten mi yardım isteyecekler? Onlar gidip Özal'dan mı? Recep Tayyip Erdoğan'dan mı? Amerika'dan mı? NATO'dan mı?
Allahu Akbar.
Avrupa'dan mı?
Allahu Akbar.
Onlardan mı yardım isteyecekler?
Allahu Akbar.
Ben yardımı Allah'tan isterim. Onlardan değil. İşte konuşmam bitti. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna dağıt.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.